Canı acır ama öyle anneciğim, yavaş tarasana. Hah. Canı acımasın. Yemek yaptın mı ona?
Bebekle, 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 bebek zaten dolabı, dolapta sütü. Değil mi Cici Belloc? Hmm. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Ayşe. Hadi bakalım Ayşe.
Cicciobello'nun karnı acıkmış ama.
Ömrümü severim, dağılamasın.
Memesini mi veriyorsun? Ninni de söylesene ona.
Gelelim. Yatağım ne kadar güzel yatalım. Biz yatalım.
Yatsın çocuk, yatsın.
Hayır, biraz yatsın çocuk.
Ay mutfağına bayıldım Eylül. Ne kadar güzel eşyaların var. Mutfak eşyalarını yerleştirmeyecek misin? Bak kaşıkların, çatalların burada.
Anne, sizi ben tek başına uyusun burada. Bir de onu uyurken yemek atıyorum, tamam mı?
Tamam, yemek hazırlayalım ona. O uyusun.
Evet.
Yatırdın mı onu?
Yatırdım, uyuyor.
Bakayım.
Yatırdım şimdi.
Uyudu, uyudu.
Uykuya cici ben.
İyi uykular Cici Bellocuk.
Yanına da bebek koyayım.
Koy yanına da bebek.
Hepsini bir tane bebek koyayım. Da uyusun. Hadi gözünü kapatın.
Ama öyle nefes alamaz ki, azıcık aç yüzünü. Heh.
Şöyle ağzını kapat. Hadi.
Ne var dolapta yemek?
Gel göstereyim sana nerede benim. Şu dolapımda. Ben öyle seçemem ki bu dolabım kıyıyor.
Kırılmaz, ben açtım bak.
Sana kahve.
Neler var orada öyle?
Ben kırdım onları.
Çok güzel olmuş. Peki ne yemeği yaptın?
Anne ben sana kahve yapayım mı?
Yap anneciğim ama filtre olsun. Tamam mı?
La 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 Anne.
Senin French press'in vardı.
Oy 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 oy.
Nerede o?
Açtım ya, açtım açtım.
Ay ay açtı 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 ya.
Nerede ya? Nerede? Nerede ya?
Nerede bu ya? Nerede bu French press?
Yumurta.
Ya da o da olur, onda da olur.
Ne bu ne ya? Eşyalarım almış.
Ay ne var burada böyle?
<laughs> Ben korktum.
Hamburger var, kekler var.
Ben onları kaldım. Ben onları öyle korktum yani. İki tane.
Ben aşağıya inebilir miyim?
İnemezsin.
Tamam.
Çocuk ağlar, gelin.
Ne yemeği yapıyorsun onu?
Şimdi yemek.
Yumurtaların nerede?
Yumurtanın burada. Oy.
Ay açtın mı? Neymiş bu?
Hayır dokunma, yanar elim.
Tamam, pardon.
Kapıyı. Uy. Kafamı vurdum.
O sen zaten her yerini vuruyorsun bu ara, ben anlamadım.
Kaf. Uy. Biraz bekleyeyim. Hadi. Ben uyanınca bekleyeyim hadi. Tatlını çıkar. Dedi ben uyanacak mı? Hadi gel yanıma. Bir de uyan hadi.